Benim gibi köylünün biri şehre gidiyor. Hayatında hiç asansör görmemiş. Bir bakıyor, oğlu da yanında, duvardan bir kapı açılıyor. İçine ihtiyar, böyle salaş, pejmurde bir ihtiyar kadın biniyor. Biraz sonra kapı kapanıyor. Bunlar bakıyorlar acaba ne olacak diye. Biraz sonra kapı tekrar açılıyor. İçinden güzelce bir kız çıkıyor. Köylü oğluna dönüp diyor ki, ulan diyor ananı getirmedik de.
Ulan ananı getirmedik dedi. <laughs> Güzel.
Kapıda öyle bir kız. Dedi ki beyefendi rezervasyon yaptırdın mı? O zaman beni davet eden arkadaş da bir bankanın genel müdür yardımcısı. Dedim ki falancanın misafiriyim. Buyurun dedi, girdim, oturdum, garson geldi. Dedi beyefendi böyle mi oturacaksınız? Yok dedim, birazdan amuda kalkacağım. Ya nasıl oturulur? Tabii böyle oturacağım dedi. Abi dedi ne kızıyorsun? Servis açacağım. La kardeşim dedim, servis açıp da mağaza mı açıyorum? Getireceğim bir kaşık, bir tabak, bir çatal. Garson haklıymış. Bir geldi beş altı tane tabak üst üste. O kesmeyen bıçaklardan birkaç tane. Bir peçete var. Yemin ediyorum tek kişilik yatak çarşafından büyük. Ya diyorum bu peçete ne zaman nerede nasıl kullanılacak? O kaşıklar birkaç tane. E ben köy çocuğuyum. Tarhana çorbası bulgur aşıyla büyümüşüm. Ben ne bileyim onlar ne zaman kullanılacak. Şimdi sol tarafımda bir bayan. altmış altmış beş yaşlarında ama hiç evlenmemiş. Dedi ki bu yaz evlenmeyi düşünüyorum.
Onu nasıl anladın? <laughs>
O öyle deyince ben düşünmeye başladım. Niye böyle acele ediyor? Halbuki bir beş on sene sabretse Allah verdiği emaneti olduğu gibi geri alacak. Karşımda bir başka bayan. Kurşun kalem gibi incecik. Hanımefendi dedim çok zarifsiniz, rejim yapıyorum dedi. Dedim gözün çıkmıyor. İster kapitalist, ister emperyalist, ister sosyalist. Hiçbir rejim insanı bu kadar zayıflamaz. Sen nasıl zayıfladın? Bak bu küçük çocukları, kaynananın işi çocuklara bakmak böyle günlerde. Gelinler size diyorum. Bırakın onlar baksınlar. Neyse, biz onlarla sohbete devam ederken beni davet eden arkadaş da bayan. Üç bayanın ortasında. Beni böyle yerde ya burnum akar, ya sürahi devirir, ya çatal yere düşer. Ellerimi koyacak yer bulamam. Kendi kendime dedim suçum ne de düştüm buraya.
O sıra garsonla biraz önce yetiştik ya. Garson hesapları toplamaya geldi. Arkadaş vereceğim dedi, yok dedim ben veririm. İnanın benim ek ders ücreti zor ya. Canım yandı. Şiir can yanmadan çıkmaz. Dedim ki anons etsinler, ben şimdi çıkacağım. Programdaki sıram sonra. Anons ettiler, çıktım. Arkadaşlar dedim ben bu salonun havasını beğenmedim. Bir taşlama şiir söyleyeceğim. Diyemiyorum çok para verdim canım yandı diye. Neyse, yalnız dedim bir fıkra anlatayım da kimse darılıp gücenmez. Fıkra şu. Erzurumlular çayı çok sever. Erzurum'da komşunun biri diğerine misafir gidiyor. Ev sahibi dolduruyor, misafir içiyor. Ev sahibi dolduruyor, misafir içiyor. Tam yirmi beş bardak. yirmi altıncı bardağa gelince diyor ki içmire. Niye içmirsen kurban? Demiş ki tokunir. Gözün çıkmıyor. yirmi beş dokunmamış. yirmi altı tokunir. Ev sahibi diyor ki kurban çay bizim, şeker bizim. Dokunursa bana dokunur. Sana ne dokunur?
O da ona.